Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte inceleme konuğumuz Chuwi'nin Hi10 Max isimli bu ikisi bir arada tablet bilgisayarı. Bu tam anlamıyla bir tablet bilgisayar çünkü Windows 11 Home'la birlikte geliyor. Şimdi arkadaşlar, benim dikkatimi çeken çok enteresan bir özelliği vardı bu bilgisayarın. Techstorm'da da bunun satışını görünce istedim, onlardan inceleme için gönderdiler. Benim dikkatimi çeken enteresanlık neydi derseniz aslında çok çok enteresan bir şey değil ama benim dikkatimi çekti. Şimdi bunun ekranı 13 inçlik aşağı yukarı bir ekran. Bununla aynı ekranı kullanan bir bilgisayar daha var. O da Microsoft'un Surface Pro X'i. Birebir aynı ekranı kullandıkları için dikkatimi çekti. Merak ettim. Hani dedim bunlar da ekran deneyimi de ön planda oluyor ya. Acaba aynı keyfi verir mi? Aynı deneyimi hisseder miyiz? Çünkü şöyle bir durum var. Biz birazcık hayallerin etrafından dolanan adamlarız. Ülke olarak alım gücümüz falan ortada. Öyle kafamıza göre gidip de şunu hemen alayım diye bir şeyimiz yok. Hem kişisel olarak hem de ülke çapında. Hani beni izleyenler açısından en azından durumumuz böyle. O yüzden genellikle istediğimiz şeylerin alternatiflerine gidiyoruz. Atıyorum bizim istediğimiz şey 1000 dolar. Biz onun 200-300 dolarlık bir alternatifini buluyorsak bazı özellikleri gitse de en azından hani teknoloji açlığımızı gidermek adına onlara yönelebiliyoruz. Bu da acaba öyle bir cihaz olur mu diye dikkatimi çekti. Hani bizde şey çok meşhurdur ya, bir şey killer. Hani bir şeyi yenen, bir şeyi öldüren gibi düşünün. Genellikle iPhone killer her cihaz. Mesela her telefon çıktığında öyle derler. Bunun içinde mesela Surface Killer falan diyebilirsiniz. Hani performansı falan bir kenara koyarsan diğer özellikleri falan. Ekran açısından en azından Surface Pro X ile birebir aynı ekranı kullanıyorlar. Ondaki ekranı sök, buna tak, bundaki ekranı da sök, ona tak, hiçbir şey değişmez. Çünkü fabrikasyon olarak birebir aynı ekranlar. Zaten özelliklerine falan baktığınız zaman da göreceksiniz birebir aynı şeyler. Şimdi arkadaşlar bunları merak ettim. İnceleme için de istedim. Techstorm'dan da geldi. Bir süredir de kullanıyorum. Ekranın böyle kabarcıklı olduğuna falan bakmayın. Kendi üzerine ekran koruyucuyla geliyor. Onu göstermek için tekrar şeyi taktım. Bunu birazdan soyacağız. Güzel bir ekran var. Tabii ki Microsoft falan da kullanınca haliyle güzel oluyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben Surface'leri eskiden beri beğenirim. Ben üniversite okuyordum işte Avusturya'da. O zaman görüyordum, herkeste vardı. Biz tabii gariban olduğumuzdan bizde yoktu da kütüphanede çalışırken diğer herkeste vardı. Hep özenirdim. O zamandan beri böyle istemişimdir de alamamışımdır. Ama bu gelince bayağı bir böyle hevesimi giderdim diyebilirim. Şimdi arkadaşlar isterseniz biz bunun bir giriş çıkış portlarına vesaire göz atalım. Şu ekrandaki ekran koruyucuyu vesaire sizlere göstereyim. Sonra teknik özellikleriyle falan devam ederiz. Zaten şöyle hani bağlantılarından falan da bakacağız. Klavye falan da manyetik böyle bağlanıyor. Bunlardan bir konuşalım. Sonra dediğim gibi teknik özelliklerle falan devam edelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle cihazın güç için adaptöründen bir bahsedelim. Bu şekilde tip C bir adaptörü var. Bununla şarj edebiliyorsunuz ama buna muhtaç değilsiniz. Siz başka bir adaptör de kullanabilirsiniz. 12 volt 3 amperlik 36 wattlık bir adaptörle geliyor bu şekilde. Uzunca da bir kablosu var gördüğünüz gibi.
Gayet güzel. Bunu kullanabilirsiniz. Bunun da malzeme kalitesi falan gayet iyi. Şimdi bilgisayara geçelim isterseniz. Bunu kenara alalım. Şimdi arkadaşlar bu cihazın klavye bölümü. Şöyle manyetik. Şurada bağlantı pinleri var. Burada da altına tutunması için tırnaklar var. Bunu böyle söküp isterseniz evde bırakabilirsiniz. İsterseniz de böyle takıp yanınızda gezdirebilirsiniz. Manyetiği epey güzel. Zaten görüyorsunuz cihaza da tuttuğumu cihazı çekiyor. O yüzden ben elimle bir yandan tutuyorum. Bir tanesi bu. İkincisi şu arka koruma ve stand. Bunu böyle bükerek stand halinde kullanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Böyle büküyorsunuz. Tık stand oluyor. Böyle koyuyorsunuz. Bunun olayı tam olarak budur. Böyle seviye de verebiliyorsunuz buna. Bu şekilde kullanıyorsunuz. İsterseniz de bunu böyle çıkartıp boş haliyle de yanınızda gezdirebiliyorsunuz. Kendi üzerinde ekran koruyucu var dedim. Böyle tutup bunu çekiyorsunuz. Birkaç özellik falan yazıyor şöyle üstünde bunun. Çok bunlara takılmanıza gerek yok. Bu Chuwi'nin bir tane kalemi de var aslında. İsterseniz o kalemi de temin edebilirsiniz. Onun desteği de bunda bulunuyor tabii ki. Şimdi arkadaşlar tabletimize göz atmaya başlayalım. Bu tabletin tam ağırlığı yani hiçbir aksesuar takılı değilken 776 gram. 9 mm'de kalınlığı var şu şekilde. Bakın burada soğutmayı görüyorsunuz. Bunun içinde aktif bir fan var arkadaşlar. Basit işler yaparken o devreye girmiyor. Ama güç odaklı işlemler yaptığınız zaman da şuradan hafifçe üflediğini görüyorsunuz. Sesli çalışan bir fan değil. Sesini duyma şansınız yok, onu söyleyebilirim. Ama buradan ılık bir havanın üflendiğini şöyle elinizi koyduğunuz zaman vesaire hissediyorsunuz. Bir de şöyle bir durum var. Çok aşırı ısınan bir cihazda değil, onu söyleyebilirim. Bu soğutma işini düzgün yapıyor. Burada arkadaşlar ses arttırma azaltma tuşu var. Şurada da güç tuşu var. Hem bilgisayarı kapatıp açabiliyor hem de ekranı uyutup uyandırabiliyor. Şöyle yana geçtiğimiz zaman şurada iki tane tip C portu var. Bir tane de micro HDMI portu var. Buradan görüntü çıkışı alabiliyorsunuz ama buradaki tip C portlarından da aynı şekilde görüntü çıkışı alabiliyorsunuz. Hem şarj da edebiliyorsunuz. Yani tüm özelliklerini destekliyor tip C'nin. Görüntü çıkışı, veri aktarımı, güç vesaire hepsini bu ikisinden de kullanabiliyorsunuz. Burada da durum ledleri var arkadaşlar. Bu çalışma durum ledi, bu da şarj durum ledi. Şöyle altını çevirelim. Burada az önce konuştuğumuz klavyenin bağlantı noktası var arkadaşlar. Şurası zaten manyetik bir şekilde tutuyor. Diğer yana geçelim. Burada tam boyutlu yani tip A dediğimiz şekilde USB portu var. Burada da kulaklık mikrofon 3.5 mm combo jack var arkadaşlar. Tekrar üste geçelim. Cihazın dediğim gibi kalınlığı da 9 mm. Şöyle ön taraftan baktığımız zaman şurada 5 megapiksellik kamera var. Bununla 1440p yani 2K çözünürlükte 30 FPS video çekebiliyorsunuz. Bunun asıl amacı tabii ki görüntülü görüşme vesaire için kullanmak. Şuralarda mikrofonlar var. Şuralarda da birer wattlık iki tane hoparlör bulunuyor. Stereo hoparlör anladığınız üzere. Bu şekilde 12.96 inç, biz 13 inç diyebiliriz bir ekrana sahip. Üzerinde ekran koruyucuyla geldiğini söylemiştim fabrikasyon olarak. O da gayet güzel ince bir ekran koruyucu. Ekran kalitesine falan tekrar bakacağız ama güzel bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Zaten Microsoft'un Surface'inde de kullandığını söylediğimizden Anlamışsınızdır. Öyle boş bir ekran değil. Arka tarafa da bir bakalım. Orada da şurada ana kamerayı görüyorsunuz. Bu da 8 megapiksel. Enteresan bir şey var mesela. Ön kamera 2K çözünürlükte kayıt yaparken bu 1080p 30 FPS olarak yapıyor. O da bana enteresan geldi. Şöyle göstereyim size. Gayet güzel bir ekran. Yani cihaz da gayet güzel. Plastik ve metal karışımı arkadaşlar. Şöyle. Ama hani öyle çok ucuz dandik bir hissi yok, onu söyleyebilirim. Gayet yekpare ve güzel. Aslında bana şey de demişlerdi. Cihazı istersen sökebilirsin demişlerdi ama bunu böyle hani ısıtarak sökmek lazım. Söktüğün zaman birleştirmek epey bir mesele. O yüzden hiç o işlere girmedim. Dediğim gibi sizler de alırsanız pek o işlere girmeyin derim. Dokunmatik ekranı olduğunu artık söylememize gerek yok sanırım. Zaten elim değdikçe de bir şeylere girip çıkıp duruyor. Şimdi arkadaşlar bir de klavyeye göz atalım. Şimdi arkadaşlar az önce zaten biraz bahsetmiştim. Şu pinlerle bağlantı yapılıyor burada, manyetik olarak kullanıyorsunuz. Touchpad tabii ki bir MacBook Pro vesaire touchpad'i gibi değil, yani onlar kadar aktif kullanılmıyor ama bu tip bir cihazda kullanmak için gayet yeterli oluyor. Klavyenin İngilizce olduğunu görüyorsunuz ama Techstorm'a ben sordum. Onlar bunu Türkçe stickerlarla hani yapıştırarak gönderiyorlarmış. Yani size Türkçe olarak gelecek. O yüzden dert etmenize gerek yok. Arka aydınlatma var. Şuradan filan da belki görüyorsunuzdur. Kapatma açma seçeneği var. O şekilde aydınlatmalı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şunu da yapıştıralım. Bu da dediğim gibi manyetik. Tık diye zaten kendi yerine oturuyor. Bu şekilde bir laptopa dönüşüyor. Klavyeyi yanınızda götürmezseniz standa olan bir tablet. Klavyeyi de yanınıza alırsanız bir laptopunuz oluyor. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Bunu zaten öncelikle bilgisayar olarak düşüneceksiniz. Sonra tablet olarak, çünkü bilgisayara daha yakın bir kullanım size sağlıyor. Tam boy USB falan da olması cihazı ön plana çıkarıyor. Evet arkadaşlar, tablet bilgisayarımızın giriş çıkış portlarına göz attık. Biraz ufaktan özelliklere de girmiş olduk. Aksesuarlarını da konuştuk. Yine onların detayları falan gelecek. Görsel olarak onları görebileceksiniz ama biz şimdi isterseniz teknik özelliklerine başlayalım. Zaten arada onlardan da bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu bilgisayarın ekranı söylediğim gibi Microsoft'un Surface Pro X'inde kullanılan ekranla birebir aynı. 12.96 inçlik bu ekran 3K çözünürlük dediğimiz 2880'e 1920 çözünürlükte IPS bir ekran. Tam olarak formatı da 3'e 2 şeklinde. Zaten görüyorsunuzdur, laptop ekranına, yani laptop tipine daha böyle yatkın. Genellikle bizim tabletlerimiz daha uzunlamasına olur. Bu dediğim gibi böyle 3'e 2 şeklinde daha böyle dikdörtgen kareye yakın diyebiliriz. O şekilde bir ekran. Normalde özelliklerinde 300 nits olarak vermişler. Böyle internete falan baktığınız zaman yazan yerlerde 300 nits parlaklık veriyor. Ama şöyle söyleyeyim, bana daha parlak geldi. Ben kendi cihazımla ölçtüğüm zaman 350 nits civarında ben ölçebildim. Ama internette panel özelliklerine falan baktığım zaman da 455 nits olarak gösteriyordu. Bendeki cihaz zaten biraz az ölçüyor gibi geliyor bana. Çünkü başka cihazlarda da karşıma çıktı.
455 nits olarak dediğim gibi fabrika verilerinde var. Bence 300 nits'ten parlak. Zaten kendi ölçümlerimde de daha yüksek çıktı. Hani kendi deneyimlerim olarak da söyleyeyim, daha parlak bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Dışarıda vesaire kullanırken de hani bir kafe ortamında vesaire kullanırken zaten hiç sıkıntı olmuyor da hani acil bir durum oldu. Dışarıda çok çok güneş altında olmadığı sürece gayet görüşü güzel. Ama şöyle bir durum var tabii ki, bu dokunmatik ekranların bir sıkıntısı mat olmadıkları için parlama yapabiliyor. Yani siz ekranda yansıyabiliyorsunuz ya da çevredeki şeyler yansıyabiliyor. Onu dikkate almanız lazım. Onun dışında parlaklık olarak sizi üzmeyecektir. IPS ekranı olduğu için de zaten görüş açılarından vesaire hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Her türlü açıdan gayet net ve güzel görünüyor. Renkler olarak vesaire de gayet tatmin edici. Şunu da söyleyeyim, ekran olarak Gorilla Glass koruması var ama üzerinde ekran koruyucuyla da geldiği için ben hiç ekran koruyucuyu sökmedim. Normalde fabrikasyon olarak gelmesi ekran koruyucusu olarak size anlatıyorum. Ama bu fabrikasyon olarak geldiğinden hiç sökmedim. Sizler de tahminim sökmeyeceksinizdir. Çünkü bu kadar kusursuz uygulamak bizim açımızdan pek mümkün olmuyor. Malzeme olarak plastik ve metal karışımı olduğundan bahsetmiştim zaten. Öyle ucuz bir hani his yaratmıyor sizde. Gayet güzel bir hani deneyim olduğunu söyleyebilirim. Malzeme kalitesi açısından beni ne aksesuarları ne de cihazın kendisi hiç üzmedi. Hani full metal olsaydı daha çok severdim ama o zaman da ağırlık artacaktı. Dediğim gibi plastik metal karışımı gayet güzel olmuş. Yani böyle tam optimum tutturmuşlar onu. Şimdi arkadaşlar geçelim bu cihazın performans kısmına. Bu cihaz gücünü Intel'in N100 işlemcisinden alıyor. Bu 12. nesil bir işlemci, 4 çekirdekli. Grafik çekirdeği olarak da arkadaşlar zaten kendi içine gelen dahili Ultra HD grafik çipini kullanıyor. Hani harici bir ekran kartı vesaire yok. RAM olarak arkadaşlar 12 GB DDR5 RAM ile birlikte geliyor. Bunlar da 4x3 GB şeklinde konumlandırılmış. Depolama olarak bendeki cihaz 512 GB SSD ile birlikte geliyor. Windows 11 Home'u kullanıyor. Wi-Fi 6 desteği var. Bluetooth 5.2 desteği var. İsterseniz Type-C portlarından ya da normal USB portundan buna Ethernet bağlantısı yapabiliyorsunuz. Kendi üzerinde tam boy Ethernet yok ama aparatla yani bir adaptör alarak onun bağlantısını da yapabiliyorsunuz. O zaman Gigabit Ethernet'i kullanabiliyorsunuz. 8 megapiksellik arka kamerası olduğundan bahsetmiştim. Otofokus desteği var bunun. 5 megapikselde ön kamerası var. Ön kamerada 1440p olarak çözünürlüğü söyledik, 30 FPS. Arka kamerada da 1080p 30 FPS olarak çözünürlüklerde kayıt yapabiliyorsunuz. Yani video kaydı yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi arka kamerada otofokus da destekleniyor. Zaten kameraları daha çok hani günü kurtarsın şeklinde kameralar. Görüntülü görüşmelerde vesaire 2K çözünürlük epey güzel oluyor. Arka kamerada dediğim gibi hani acil bir ihtiyaç olur, sadece çekiyor mu çekiyor şeklinde. Ben yine de detaylar koyacağım. Oradan kendiniz de kalitesine bakabilirsiniz. Kendi üzerinde mikrofon olduğunu söylemiştik. Yine stereo hoparlörlerin olduğundan bahsettik. 1 Watt çarpı 2 şeklinde. Bunları da cihazda kullanabiliyorsunuz. Ses kalitesi falan gayet güzel. Film falan izlerken çok keyifli oluyor. İki tane full özelliklerde tip C portu olduğundan zaten bahsettik. İşte şarj edebilirsiniz, görüntü çıkışı alabilirsiniz, aksesuar bağlayabilirsiniz vesaire. O yüzden tam özellikli diyorum. Bununla birlikte bir tane micro HDMI yani görüntü çıkışı olduğundan bahsettik. Bir tane 3.5 mm'lik combo jack olduğundan bahsettik arkadaşlar. 776 gram dedik cihazın ağırlığı, 9 mm kalınlığı var. 248 gram arka standın ağırlığı var arkadaşlar. 378 gram da klavyenin ağırlığı var. Burada şundan bahsedeyim. Cihazın ağırlığı benim verdiğimle aynı yazıyor genellikle internette ama standtır, klavyedir vesaire bunların ağırlıkları farklı yazabiliyor. Ben bazı özellik sitelerine falan baktığımda farklı gördüm. Ben kendi ölçtüğüm, yani tarttığımda karşıma çıkan sonuçları size söylüyorum. Bunların hepsi birlikte ağırlığını sorarsanız da o şekilde 1.4 kilogram ağırlığında bu cihazı taşıyabiliyorsunuz. Yani böyle klavyedir, standtır vesaire her şeyle birlikte taşımak isterseniz de 1.4 kilogram. Cihaz batarya olarak da arkadaşlar 36.48 Watt saatte 4800 mAh'lik bir pille geliyor. Bunu da şöyle söyleyeyim arkadaşlar, size 5 saate varan bir kullanım sunuyor. En çok ne pil kullanıyor derseniz tabii ki işlemciyi çok yoruyorsanız, atıyorum render falan almaya çalışıyorsanız o yoruyor. Onun dışında ekran parlaklığı en önemli faktör. Ekran parlaklığını ne kadar kısık tutarsanız o kadar süreyi uzatıyorsunuz. Ne kadar arttırırsanız da o kadar kısaltıyorsunuz. Ben mesela böyle günlük iş yaparak kullandığım zaman 3 saatin üzerinde süreler alabildim. 3 saatin altına da indirebilirsiniz çok zorlarsanız ama günlük böyle kullanımlarda tabii ki performans odaklı işlemler yaparak da ortalama bir kullanımda 3-4 saati kolaylıkla bulabildim. Biraz ekran parlaklığını falan kıstığınız zaman da 5 saati rahatlıkla buluyorsunuz. Özelliklerinden falan anlayacağınız üzere çok fazla oyun odaklı bir sistem değil bu, yani oyun odaklı bir cihaz değil ama eski oyunları oynamaya meraklıysanız, eskiden kastım direkt retrolar değil ama mesela Grid 2 vesaire tarzında oyunları oynamak istiyorsanız ya da çözünürlükten feragat etmek istiyorsanız da bu bilgisayarla ufak tefek oyunlarınızı da oynayabilirsiniz. Ben yine bazı oyunlardan FPS değerlerini falan paylaşmaya çalışacağım. Genellikle hani çözünürlüğü yüksek olduğu için kendi orijinal çözünürlüğünde kullanma şansınız pek olmuyor. Yoksa kendi çözünürlük olarak, yani kendi native dediğimiz böyle doğal ekran çözünürlüğü olarak 2880'e 1920, o da bu tarz bir cihazda oyun oynamak için epey bir ağır geliyor. Bu cihazı alacak bir kişi tabletliğinden önce bilgisayarlığını düşünmesi lazım. Ben mesela bu cihazı niye tercih ederim? Ofisi ağırlıklı kullanıyorsam tabii ki bunda ofis kullanmak cillop gibi. Yani Windows 11 standart Windows 11 ile geliyor. Herhangi bir eksiltilmesi vesaire yok. Bir Android ya da iOS tablette ofis kullanmak bundan çok daha sıkıntılı. Bunda çok daha keyifle bunu kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi mesela işte ilaç tanıtımı vesaire yapıyor diyelim birisi. Alıp ofis kullanacak, alır bunu kullanır. Normal tabletten çok daha fonksiyonel ve kolaylıkla kullanır. İşte klavyesini yanında götürür. İsterse harici klavye mouse'la bağlayabilir. İsterse ne bileyim Bluetooth'tan bağlantı yapar filan. O tarz özelleştirmelerde de gayet açık. Hani oralarda şöyle sorunlar olmaz. Mesela bir tane Android tableti vardır. Klavye mouse bağlamıştır. İşte geri nasıl yapacağım? O çalışır mı filan diye derdi yok. Microsoft'un Windows'unu kullanıyor. Her türlü şey çalışır zaten. Mesela bir webcam bağlayacak. Uyumlu olur mu olmaz mı derdi olmuyor. Bir şey kuracak, driver derdi olmaz. Hemen driver'ını kolaylıkla bulabilir. Yani Windows olduğu için dediğim gibi çok daha esnek oluyor. Ama şöyle bir kullanımda da size dezavantaj oluşturabilir. Mesela adam sadece YouTube'dan film vesaire izliyor. İnternette tarayıcıyla gezinti yapıyor. O zaman Windows size hantal gelebilir. O zaman atıyorum iPad ya da Android vesaire bir cihaz tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi daha çok iş tarafına böyle yönelik. Yani biraz daha ben bunu iş için de kullanacağım diyorsanız Bu Microsoft tarafı size daha uygun olacaktır. Bu ikisi arasındaki seçimi de tabii ki siz kendiniz yapacaksınız. Performans testleri vesaire gelecek. Onları da dikkate alarak bu performans benim için yeterli diyorsanız da gayet güzel bir seçim olduğu söylenebilir. Şimdi arkadaşlar biraz böyle dikkatimi çeken özelliklerinden bahsedeyim. Tabii ki ekranı dikkatimi çeken ilk özellik oldu. Ne demiştik? Microsoft'un Surface bilgisayarlarından işte Pro X'in birebir aynı ekranını kullanıyor. 13 inç diyelim biz, 12.96, şimdi o teferruata çok takılmayalım. 13 inçlik ekran gayet güzel. Yani ne çok küçük kalıyor size bilgisayar gibi kullandığınız zaman ne de böyle tablet gibi kullandığınız zaman çok büyük kalıyor. O 13 inç çok güzel tutturulmuş bir aralık diyebilirim. Zaten ekran özellikleri işte çözünürlüktür vesaire, onlarda da hiçbir sıkıntı yok. Parlaklıktır filan, onlar da yeterli. Onların hepsinden bahsettik. Ekran benim ilk dikkatimi çeken en çok beğendiğim kısım oldu. Bunun dışında klavyenin öyle Türkçeleştirilmiş bir şekilde yollanması güzel olur. Bana hani Türkçeleştirilmiş bir şekilde yollanmadı çünkü ben test edeceğim için o çok önemli değil. Size işte üstüne sticker uygulanmış bir şekilde geleceği için onun düşünülmesi de güzel. Arkadan aydınlatma da klavyede gayet iyi. Çünkü gece kullanırken bunun ışığının burayı aydınlatmasını beklemek biraz hayalperestlik oluyor. Klavyenin arkadan aydınlatması güzel oluyor. Çünkü insanlar belki arabada çıkartıp bunu kullanacak. Belki yolculukta kullanacak. Bizde çok moda değil ama diyeyim hani Avrupa'da vesaire bunu trende falan kullanmak çok moda. Ben öğrenciyken de çok böyle arkadaşım trende giderken kullanırdı falan. Oralarda gayet güzel iş görüyor. Şunu da söyleyeyim, bu aydınlatma beyaz tek renk. Öyle RGB falan beklemeyin. Çünkü bu oyun bilgisayarı vesaire değil. Öyle fantastik şeyler aramayın. Touchpad'i de bu cihazı kullanmak adına yeterli ama dediğim gibi böyle hani bahsetmiştik ya MacBook Pro touchpad'i vesaire beklemeyin ama bu cihazları kullanmak açısından yeterli. Dokunmatik hassasiyetinden falan çok bahsetmedik ama zaten muazzam çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı falan yaşamazsınız. Bunun kalemini temin ederseniz onunla da gayet güzel kullanabilirsiniz. O basınca falan da duyarlılığı var. Gayet işinizi görebilir. Hani çizim falan yapacağım şeklinde bir kullanımınız varsa o kalem dediğim gibi sizi bir level atlatır. Bir diğer hoşuma giden şey de şu oldu arkadaşlar. Ön kameranın işte görüntülü görüşmeler falan ağırlık olacak dedik ya. Buranın 2K seçilmesi gayet güzel olmuş. Yani 2K çözünürlükte video çekebilmesi güzel. Bunu video çekmek anlamında düşünmeyin de işte toplantı yapıyorsunuz. Görüntünüz karşı tarafa tabii ki daha iyi gidecektir. O da karşı tarafın algısı açısından olumlu bir sonuç doğuracaktır. Bunlar belki bizim gibi kişisel kullanımlarda çok önemli değil ama kurumsal kullanımlarda böyle olumlu cezbedici özellikler denilebilir. Bu cihazda sizi olumsuz etkileyebilecek tek şey şu olabilir arkadaşlar. Bir iPadOS'tan ya da bir Android tabletten bu cihaza geçtiğiniz zaman Microsoft'un bu tablet sistemlerde bir hantallığı oluyor tabii ki. Kullanmak size biraz daha böyle ağır gelebiliyor. Ona alışmak biraz sürüyor. Ama bu tüm bu tip cihazlarda geçerli. Yani bu Microsoft Windows'u kullanan tüm cihazlar için geçerli. Ona alıştıktan sonra gayet keyifli oluyor. Hatta O esneklik sizin karşınıza çıktıkça hoşunuza bile gitmeye başlıyor. Orada aynı bilgisayar kullanır gibi bir deneyim aldığınızdan dediğim gibi ilerleyen zamanlarda aa bunu da yapabilmek güzelmiş, bunu da yapabilmek güzelmiş filan diye ilerleyip duruyorsunuz. Örnek veriyorum, normalde bir tablet bilgisayarda kullanamayacağınız kadar detaylı bir ofisi buna kurabiliyorsunuz ya da bir AutoCAD'i bunun içine kurabiliyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Veya Photoshop, Premiere gibi uygulamaları da bu cihaza kurup kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi bilgisayardan herhangi bir farkı yok. Zaten şöyle baktığınız zaman bir ultrabook gibi düşünebiliyorsunuz. Şöyle ayırdığınız zaman da bir tablet oluyor. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Bugün sizlerle birlikte Chuwi'nin Hi10 Max isimli bu ikisi bir arada tablet bilgisayarını konuştuk. Beğendiğim cihazlardan bir tanesi oldu. Kendime de isteyebileceğim cihazlardan birisi. Açıkçası böyle bir hayalim vardı. Surface havasını verir mi, onun keyfini verir mi diye. Onu gerçekten bana verdi. Ama dediğim gibi şuna dikkat edeceksiniz. Sizin kullanımınız ağırlıklı olarak tablet mi yoksa sizin kullanımınız ağırlıklı olarak bir bilgisayar mı? Bilgisayar tarafı ağır basıyorsa bunu tercih edeceksiniz. Tablet tarafı ağır basıyorsa da normal tabletleri tercih edeceksiniz. Dediğim gibi daha böyle işe ağırlık verecek şekilde kullanan bir kişiye bu cihaz daha uygun olur. Onun yanında tablet gibi de tabii ki muazzam kullanabilir. Ama sadece tablet ağırlık kullanacak bir kişiye de daha böyle hantal gelebilir. Bu kısım önemli olduğu için birkaç kere tekrar ettim. Bu kısımda kararınızı verdikten sonra bu cihaz son derece keyifli ve güzel bir cihaz. Markası, ismi vesaire belki çok duyulan bir cihaz değil ama kalitesi vesaire açısından çok böyle tedirgin olmanıza gerek yok. Zaten dediğim gibi ekran Microsoft'un kullandığı ekran, işte işlemcisi Intel, hani RAM'i bendeki cihaz Samsung vesaire gibi böyle herhangi bir defolu olabilecek bir yanında zaten yok. Hani ne diyeyim, malzeme kalitesi açısından klavyedir, standtır vesaire onlar da son derece güzel. Aklınızda böyle bir cihaz varsa, Surface'lere de paranız yetmiyorsa vesaire bu tarz bir cihazı aklınızda bulundurun derim. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Keyifle kullandığım bir cihaz oldu. Videoda hiç bitmesini istiyorum ama artık bitirmek lazım. Çenem çok olduğu için çok da uzatıyorum. Peki bu cihazı almak istiyorsanız nereden alacaksınız? Dediğim gibi bana Techstorm'dan incelemeye geldi. Mehenk.com üzerinden de satıyorlar. Hepsiburada üzerinden de satıyorlar. İkisine de bakacaksınız. Mehenk.com'da daha ucuzsa oradan alabilirsiniz. Hepsiburada üzerinden daha ucuzsa oradan alabilirsiniz. Zaten aynı satıcı getirip satıyor. Hangisinden alırsanız alın aynı yerden gelecek. Aynı garanti vesaire, hiçbir şey değişmeyecek. O yüzden neresi ucuzsa oraya bakıp oradan alabilirsiniz. Benim anlatacaklarım da bu kadardı arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.